Uzun süredir Türkiye'ye transferi konuşulan ha Galatasaray'a döneceği ha Fenerbahçe'ye gideceği iddia edilen Ianis Hagi, Alanyaspor'a transfer olmak için Antalya'ya geldi. Gheorghe Hagi de oğlu Ianis'in Alanyaspor'a transferi için Türkiye'de. Son olarak Rangers forması giyen Hagi, İstanbul doğumlu olduğu için yerli statüsünde oynayacak. on dört numaralı formayı giyecek. Son olarak Rangers forması giyen yüz otuz maça çıkan Hagi, yirmi gol atıp yirmi sekiz asist yaptı. Güncel olarak Romanya milli takımında da forma giyen on numara, Rangers ile sözleşmesi sona erdikten sonra boşa çıkmıştı. Kulüp kariyerinde toplam iki yüz seksen dokuz maça çıkan Ianis Hagi, elli yedi gol ve elli bir asistlik performans sergiledi. Romanya milli takımında ise kırk altı maçta altı gol kaydetti.